Kanalıma hoş geldiniz. Menümde yaprak çiğer tarifi var. Listem beş yüz gram tana çiğeri yaprak şeklinde ince ince doğruyoruz. Ciğerin kolay doğranması için ben bir gün önceden tif kültüre, yani dondurucuya ciğerin zarını alıp temizleyip, e, damarlarından temizleyip, derisinden, e, zarından temizleyip dondurucuya attım. Daha e, kolay pratik doğranması için, bu e, ciğerin pratik doğranması için püf noktası. Doğramak için yarım saat, bir saat önceden e, dondurucudan çıkarmamız gerekiyor ve bu şekilde ince ince rahat bir şekilde doğranıyor. Her tarafı eşit bir şekilde doğranıyor. İnce ince bu şekilde doğradıktan sonra sosluyoruz ciğerimizi. Tuzluyoruz. Kırmızı biber, bir tatlı kaşığı, bir yemek kaşığı sıvı yağ ekleyip iyice bu şekilde gördüğünüz gibi marina yapıyoruz, yani sosluyoruz. Yaklaşık bir iki yüz gram beyaz un, bir su bardağı sıvı yağla beraber kızartacağız. Önce ciğerlerimizi una bulayıp göründüğü üzere bu şekilde her taraflarını una bulayıp ve undan ayıklayacağız onları. Yani un kalmayacak. Ondan sonra da kızartmaya vereceğiz. Her taraflarını una buladıktan sonra göründüğü üzere Bu şekilde undan temizliyoruz. Yağın fazla unlu olmasını engellemek için sade çiğerlerin üzerine yapışan unun kalmasını sağlıyoruz. Bu arada yağımız kızgın olması gerekiyor. Yağımızı ekliyoruz ciğerlerimizi ve kevgir yardımıyla karıştırıyoruz. Ciğerlerimiz nar gibi kızardığı zaman ciğerlerimiz pişmiş demektir. Fazla beklettirmiyoruz. Bu birkaç dakika olabiliyor. Ciğerlerimiz çok ince ve yağımız da kızgın olduğu için ciğerlerimiz hemen pişecek. Yumuşacık böyle leziz bir ciğer tavamız, kızartmamız oluyor. Yanında dekor olarak patates kızarttım. Soğan salatası var. Sumaklı, maydanozlu, zeytinyağlı, hafif tuzdan yapmış olduğum kırmızı soğan salatası. Yanına patates, kızarmış patates. Evet, göründüğü üzere dekorumuzu bu şekilde hazırlıyorum. Ortasına soğanı yerleştiriyorum dekor olarak. Etrafına çiğerlerimi yerleştiriyorum. Tabağın kenarına da patateslerini dekore ediyorum bu şekilde. Tabii ki olmazsa olmaz acı biberimiz, kurutulmuş acı biberimiz var. Limonlarımız, rozmarinle bu şekilde dekorumuzu yapıyoruz. Evet, çiğer tavamız bu şekilde. Afiyet olsun. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayınız. Değişik tariflerde karşınızda olmak dileğiyle takipte kalın.